قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Nuh dedi ki, Ey Rabbim! Ben senden hakkında bilgim olmayan şeyi istemekten sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve esirgemezsen, ben ziyana uğrayanlardan olurum.
Ayet, insanın bilgisinin sınırlı olduğunu ve Allah'ın her şeyi bildiğini hatırlatarak, ona tam bir teslimiyet göstermenin önemini vurgular. Ayette geçen iyi beni bağışlamaz ve bana merhamet etmezsen ifadesi, insanın günahkar olduğunu kabul etmesi ve Allah'tan bağışlanma dilemesinin önemini gösterir. Ayet, hem günahların sonuçlarından korkmayı hem de Allah'ın rahmetine güvenmeyi öğretir. Bu dua, insanın iç huzurunu sağlayan, güç veren ve Allah'a yakınlaştıran etkili bir duadır.